Şu an kayıtta mı?
Evet.
Arkadaşlar herkese merhaba. Benim adım Abdülkadir Ocak. Şu anda sizlerle iki bin yirmi bir yılı sokağın karanlık yüzü analizini yapıyoruz. Sevgili Cino ile Sokaklarda kanalının sahibi sevgili Cino yanımızda. Sevgili Hacı bizim Cino'nun çok değerli bir kardeşi, aynı zamanda bizim de çok değerli bir dostumuz. Maneviyatı çok yüksek düzeyde bir kardeşimiz. Arkadaşlar sözü sevgili Cino'ya bırakıyorum. Cino, iki bin yirmi bir yılı yaklaşık yirmi gün sonra bitecek. Ne diyorsun?
Evet. <laughs> Berbat bir yıl oldu bence.
Evet, yakın gel, yakın gel çek, yakın gel çek, yakın.
Aslında ben hiç yılbaşı, yılbaşı, yılbaşı böyle kutlayan bir insan değilim.
Hı hı.
Yılbaşını da zaten kutlamayacağım. Ne bileyim. Daha farklı şeyler yapabilirim yılbaşı gecesi. Ne bileyim. Belki yaptığımız böyle e, yapabileceğimiz daha önceki geleceğimizde böyle ne bileyim insan, insan ister, ister istemez böyle kötülük şeylerine düşebilir. Belki onların ge- önüne geçer yaptığımız böyle iyi bir şey. Mesela şükür namazı kılabilirim ben.
Süper.
Mesela bir sonraki gün belki ben bir kötü bir şey yapmış olabilirim. O belki ona vesile olacaktır. Ne bileyim yani Allahu Teala her şeyi bilir. Önünü de koyar yani böyle e, yaptığın şeyleri de yaptığın kötü şeyleri de önüne koyar yani. Ama kötü bir yıl oldu diye söylüyorum. İnşallah Allah beterin beterinden saklasın. Bu yıl çok e, ölüm haberleri geldi.
Hı hı.
Özellikle benim çok yakın çevremden böyle bayağı bir gitti. Hep de böyle akraba olarak ne bileyim arkadaş olarak yani bunların gitmesi insanı tabii ki üzüyor. Ama inşallah böyle ya zaten ölümlü dünya yani gidecek ama insan ister insan ister istemez ölüyor.
Vallahi sevgili dostum.
İnşallah güzel böyle bir yıl geçiririz ya.
İnşallah inşallah. Allah'tan temennimiz bu. Arkadaşlar.
Ekonomi, ekonomik olarak da aynı şekilde. Her şey pahalı olmuş baksana.
Ben şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum sevgili Cino. Biliyorsun ki bizler yaklaşık olarak bir sene önce UNICEF'in ve Avrupa Konseyi'nin açıklamış olduğu gayri resmi rakamlara göre sokakta kalan kardeşlerimizin sayısı abilerimizin, ablalarımızın yüz ve yüz on bin civarındaydı. Fakat şu anki hani rakamlar astronomik derecede artışa geçmiş durumda.
Artışı geçti evet.
dört yüz beş yüz bin insan sokakta kalıyor. Yarım milyon eder. Bu konuyla alakalı yarım milyon insan niçin sokakta kalıyor, neden sokakta kalıyor? Yaklaş kardeşim, söz hakkı Hacı'de.
Abi yok, kapatma kapatma.
Versen bana, ben kapatayım onu. Sessiz alayım. Hı.
Ya ne için kalıyorlar? Çaresizlikten kalıyorlardır abi. Ne diyeyim ki vallahi.
Hı hı.
<laughs> Ne diyeyim abi?
Allah sonumuzu hayretsin.
Allah cümlemizin sonunu
Vallahi Allah Allah sonumuzu
Çaresizlikten kalıyorlar,
hayretsin.
hayır etsin vallahi.
ailevi sıkıntılarından kalıyorlar. Ne bileyim annesi babası kavga ediyor, yol alıyor çıkıyor adam evden.
Ya bazıları da bazıları bilerek öyle yapıyor. Vallahi bazıları da aynen.
Kimisi de neşesine çıkıyor dışarıya dediğin gibi.
Bir tercih meselesi diyoruz o zaman.
Aynen.
Aynen öyle.
Arkadaşlar, Biliyorsunuz ki maalesef bizim ülkemizde böyle iklim çok böyle değişkenlik bir yapıya sahip, değişken bir yapıya sahip. Biliyorsunuz bu aylarda havalar soğuk, kış ayları ve gerçek manada insanların sokakta donarak ölmek zorunda kaldığı aylardan birisindeyiz. Aralık ayı, Ocak ayı, Şubat ayı tabii ki.
Bunu zaten bir tane amca öldü.
Allah peygamber kendisine rahmet eylesin. Gerçekten durum sıkıntılı. Yani biz şöyle söyleyeyim. Yani yapılmaması gereken birçok şeyi biz sizlere gösteriyoruz. Diyoruz ki sokakların içerisinde insanlar sokaklarda yatıyor. Biz size bunları söylerken aslında gerçekten de bu insanların sokaktan ufak tefek dokunuşlarla kurtulabileceğini de söylemiş oluyoruz. Ve diyoruz ki burada devletin siyasi kademeleri artık devreye girmesi gerekiyor. Sözü biz buradan meclise bırakıyoruz. Atıyorum mesela oradaki milletvekilleri yirmi beş otuz milyar maaş alıyorlar. Bugün yüz bin lira alan Cumhurbaşkanı var maaş olarak. Bugün siyasi platformlarda, milletvekili kürsülerinde tamamen için hiyerarşik yapısını göz önünde bulundurarak bu insanları realite çerçevesinde sokaktan kurtarabilecek düzeyde radikal kararlar al-, alınmadığı sürece arkadaşlar bu insanlar sokaklardan kurtulamaz. Bugüne kadar hep gerçeklik boyutunda baktık. Dedik ki evet bir şeyler olmaya çalışıyor mu? Şu an S T K'lardan da ses yok. Adam donarak öldü, S T K'lardan çıt yok. Bakıyorsunuz mesela bir sokak hayvanına, bir bayana, bir çocuğa istismar ya da şiddet olduğunda karşıyım. Altını kırmızı çizgiyle çiziyorum. Karşıyım. Platformlardan ses geliyor ama sokakta kalan bir insan öldüğünde hiç kimse umursamıyor. Maalesef bu reel gerçek. Bu insan sokakta kalıyor olabilir. Üstü başı kokuyor olabilir. Fakat bugün mesela insanlara şükretmesini öğreten insanlar altında B M W, Mercedes veyahut da Lamborghini, Ferrari ile geziyor. Bu da uç bir nokta. İnsanlara şükretmeyi öğretiyorsunuz. Kendiniz milyar dolarlık servetlerinizle nam salıyorsunuz. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hangi bir malı serveti vardı? Bugün bakıyorsunuz Hazreti Musa'nın, Hazreti İsa'nın, Hazreti Enbiya'nın, Hazreti Zülkarneyn'in, Hazreti Yusuf'un hangi bir tane Hazreti Peygamberlerimizden bir tanesinin serveti böyle dillere destan Hazreti Süleyman dışında gördünüz? Hazreti Süleyman Aleyhisselatü Vesselam'a da Allahu Teala cinler ve insanlara hükmetsin, yeryüzündeki kötülüğe savaş açsın, iyiliği emretsin diyor saltanatı vermiş. Fakat görüyorsunuz ki din kisvesi altında dünya menfaati sağlayan insanlar tamamıyla artık Allah razı olsun, teşekkür ederiz. Varlığın yeter. E bugün geliyorsunuz bakıyorsunuz yani gerçekten insanlar artık sokakta ölmeye kokmaya başladı. Bu insanlar sokakta kurtulamıyorlar, yapamıyorlar. İş versinler, çalışsınlar diyorlar ya da işe girsinler ya da elleri ayakları tutuyor. Kardeşim bu insanı rehabilite etmeden, bu insanın zihnini değiştirmeden, sen bu insanı ufak tefek dokunuşlarla helal para kazanmanın zevkini tattırmadan, sorumluluk almanın zevkini tattırmadan, aile kurmanın ne demek olduğunu öğretmeden, sen bu insana bir kere tertemiz bir hayat vermeden sen bu insanı topluma kazandıramazsın. Sen bu insanı alıp hayata kazandırmak istiyorsan önce bu insanla tanışacaksın. Bu insanlarla alakalı yasalar çıkartılsın. Devletin toprağı mı yok? Top, ta-, taşı toprağı altın bir devlete sahibiz. Ama görüyorsunuz ki arkadaşlar rehabilitasyon merkezleri açılmıyor.
Uyuşturucuyla alakalı dernekler açılmış. Görüyorum. Sözüm ona. Parası olmayan insanı rehabilite etmiyorsunuz. Uyuşturucuyu bıraktırmıyorsunuz. İnsanı uyuşturucuyu bıraktırsın diye otuz milyar, kırk milyar parasını alıyorsunuz ya. Parası olmayan insanlar ne yapacak?
Oğlum kimse kimse onu yapmıyor, anladın mı? Sokakta öyle uyuşturucu içen adamları vuranlar var ya. Onlar tam bir gevşek adamlar, anladın mı? Hani uyuşturucuya karşı hesabı yapıyorlar. Lan oğlum sen kimsin lan, düşmüş adamı sen vuruyorsun. Lan zaten adam düşmüş bitmiş lan. Sen bu adamın neyine vuruyorsun oğlum?
<coughs> Odama vurdukça da adam daha çok içiyor.
Ulan oğlum delikanlılık mı lan? He?
Bu adama.
Canavarlaşıyor bu sefer.
Lan, lan bak, bak o uyuşturucu içmeyen insanlara bak, ben buradan söylüyorum, anladın mı?
Canavarlaşıyor. Aktif bir şekilde.
O uyuşturucu içmeyen insanlar var ya, hani o geliyorlar milleti böyle toplu bir şekilde yakalıyorlar. Lan oğlum zaten bu adam ölmüş lan, düşmüş bu adam lan. Sen bu adama vursan ne yazar, vurmasan ne yazar oğlum? Kaf ormana götürüp kafasına basmak nedir lan? Adamı var ya kemiklerini kırmak da nedir lan? Çıkmış işte e, bir tanesi diyor ki ne diyor? Kolunu bacağını sakat bırakmayan adam diyor benim devletimin polisi değil. Lan oğlum zaten oradaki adam zaten düşmüş. Lan zaten oradaki satıcı zaten uyuşturucu zaten bilerek kimse keyfe keder satmaz yani. Demek ki bir şeye mecbur. Belki sen ne biliyorsun? Belki annesi kanserdir. He? Belki babası yoktur. Babası annesinden böyle zorla para aldırmaya çalışıyor.
Ya şimdi burada ekonomik...
Küçücük bak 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 küçücük çocuklar böyle torba tutuyorlar değil mi?
Hı hı.
He? Şimdi gelelim ona değil mi? Uyuşturucu tutuyorlar değil mi? O çocuk ne anlar lan? Belki o çocuğun gerçekten annesinin böyle ihtiyacı var. Lan günlük yedi yüz milyon para onun için bir büyük, yani beş milyar on milyar gibi bir şeydir, anladın mı? Sen ne karışıyorsun oğlum?
Ya buradaki sorunun temel yapı taşı Cino'cum ekonomik sıkıntı geliyor. Ailevi sıkıntı.
Ya ailevi sıkıntı da geliyor, her bir bok da geliyor ya, kimse kimseyi kandırmasın, anladın mı?
Sen büyük başları bulacaksın.
Adamlar geliyorlar sağlığın yerinde oğlum, ee beş tane adamı peşine tak, sen git uyuşturucu içen adamı vur. Oğlum götün yiyorsa git torbacıyı da vur o zaman.
Yani bunu diyen adamlar da pudra şekeri adı altında lüks arabaların içerisinde uyuşturucu kullanıyor.
He? Ya kullanıyorlar da veriyorlar da onlar, merak etme sen rahatına bak, kimse çocuk da değil, anladın mı? Kimse kimseyi de kandırmasın.
Yani arkadaşlar bakın benim size buradan söyleyeceklerim şunlar. İnsanlar sokaklarda tercih meselesi haline getirdikleri gayrimeşru faaliyetlerde devletin suç olarak saymış olduğu bu noktalar tamamıyla ekonomik açıda zorluk dereceleri. Maalesef insanlar geçinemedikleri için kendilerine kötü bir yol dahi olsa alternatif şık oluşturmak zorunda ve oluşturuyorlar. Karşıyız, envai çeşitine karşıyız. O zaman devlet tamami çerçevede AMATEM felsefesini genişleterek hızlandırılmış bir şekilde yatılı tedavi süreçlerini başlatacak. AMATEM bizim İstanbul'da ve Türkiye'nin çoğu bölgesinde yetersiz. Çünkü bugün baktığınız süreçte altı milyon, dört milyon, yani dört ile altı milyon arasında uyuşturucu kullanan uyuşturucu bağımlısı insan var. Bunu en zengininden en fakirine kadar kullanıyor ve bunlar reel gerçekler. Zengin kullandı, zengin derken buradan sevgili beni değerli izleyen abilerimi tenzih ediyorum. Zengin derken bu siyasi platformlarda bir dakika Tabi tabi.
Her her zengini de katmıyoruz İşin içine.
Burada tabi.
Öyle insan var ki zenginden var ya.
Bak dün beni Almanya'dan Bülent abi aradı.
Harbi gariban babası.
Bana dedi ki Kadir'im niçin burada böyle konuştun? İzah ettim. Adam dedi ki kardeşim haklısın. Çünkü niye? Bugün geliyorsunuz adamlar lüks araçların içinde uyuşturucu kullanıyor. Pudra şekeri oluyor. Burada geliyorsunuz sokağın içerisindeki insanları kullanana da kullandırana da kolunu bacağını kırın. Abi bir kere tedavi etmediğin sürece bu işler yürümez. Sen tedavi merkezlerini genişleteceksin. Bu insana iş adı altında iş vereceksin. Üçer üçer ev tutacaksın, rehabilite edeceksin, hayata kazandıracaksın. Ondan sonraki süreçte hayatta neler değişiyormuş gelip göreceksiniz.
Ya.
Herkes sokağı kullanmanın peşinde, rant elde etmenin peşinde. Deniz Feneri Kimse Yok mu Derneği'nde gördük. E bugün geliyorsunuz, gelin kardeş o zaman siyasi felsefede koşturalım.
Lan dostum.
Normalde ben siyaset üstü konuşuyorum. Hiçbir siyasi platformunda bayrağını elime alıp da sizlere ben şuradayım buradayım demiyorum. Lakin insanların destekleyebileceği bir öngörüsü varsa beni her kulvardan insan gelip destekleyebilir. Biz transseksüel bireyleri de, sokakta kalan bir kardeşimizi de, hayat kadını yapan bir hayat kadınını da, altmış beş yaşındaki şarapçıyı da, sekiz yaşındaki mendilci çocuğu da, uyuşturucu ve uyarıcı madde kullanan kardeşlerimizi de, tinerci kullanan, tiner kullanan kardeşlerimizi de, bali kullanan kardeşlerimizi de tamamen kurtarmaya yönelik rehabilitasyon felsefesi oluşturduk ve kendi ırkımızın algılarını değiştirerek aslında normalleştirme felsefelerini ortadan kaldırarak sokağın hızla artan nüfusunu durdurmaya, asayiş adı altında işlenen suçların azaltılmasına vesile olmaya, tamamıyla artık sosyal olarak toplumun güvenliğini tehdit eden unsurları da ortadan kaldırmaya yönelik bir takım sosyal farkındalık projeleri oluşturmaya çalışıyoruz. Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar şu anda gerçek manada agresif olmak istemiyoruz ama sevgili Cino kardeşimin de Hacı kardeşimin de tamamıyla sözleri harfiyen harfiyen doğrudur. Burada kolunu bacağını kemiklerini kırmak boştur. Bu insanları kurtarmak istiyorsan anne gibi geleceksin, diyeceksin ki evladım senin neyin var?
Başını okşayacaksın.
Senin neyin var? Gel bak hayat böyle gitmez, bir okşayacaksın, seveceksin. Sonra onu sevgiyle, merhametle, kudretli bir şekilde yönlendireceksin.
Bak şimdi. Bak şimdi bak.
Parmağını kaldır, kamerada çıkmasın.
Bak şimdi. Bak şimdi lafını bölüyorum.
Hı hı.
Bakırköy'de Ahmet Hem var değil mi?
Hı hı.
Sana yemin ediyorum ki o Bakırköy'de var ya Ahmet Hem gören insanların çoğu o var ya verilmiş ilaçlardan var ya hepsi onlardan kafayı yemiş. Ben ilk defa öyle var ya kafayı yiyen insanlar gördüm, anladın mı?
Hı hı.
İlk defa bak ben öyle. Ben oraya gidiyorum geliyorum her geldiğimde var ya psikolojim alt üst oluyor ya Kadir.
Ve sokakta da zaten Lilika ve Suboxone var.
Adam lan Suboxone dediğin zaten uyuşturucu. Lan Suboxone dediklerini zaten uyuşturucuyla birebir aynı kafayı veriyor lan. Uyuşturucuyla birebir aynı kafayı.
Ve insanlar uyuşturucuyu bırakıp ona bağımlı oluyor.
Tabii ona, ona bağlı.
Ya ona bağımlı oluyor millet Suboxone istemeye başladı. Lilika nedir ya millet? Ağrı kesici bir lilikadır ya. Kalkmış millet lilikaya başlamış. Hapın yerine lilika atmaya başlıyor.
Niye? Hapa parası yetmiyor.
He, yok yok hapa parası yetmediğinden değil.
Ya abi bir de
Onun da kafası var. Lilika hap kafayı güzelleştiriyor.
Tabii canım.
Ağrını hepsini kesiyor. Kafanı böyle mis ediyor.
Beş tane çakıyorsun gaspa çıkıyorsun. Beş tane çakıyorsun hırsızlığa çıkıyorsun.
Ya kardeşim bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
tabii her şeye vesile oluyor.
Tabii her şeye vesile oluyor.
O Bakırköy'de var ya Ahmet'em görenlerin çoğu var ya yemin ediyorum yatılı olanların adamların var ya. Lan var ya ben nasıl üzüldüm ya.
Yüzde elli, ellisi altmışı
Bana deseler Bana da Allah korusun inşallah var ya düşmanın başına getirmesin. Bana deseler orada bir gün kal, bir saniye kal, ben bir saniye bile orada kalmam. Ben boynuma var ya bıçağı vururum gene orada bir saniye kalmam.
Çünkü kalite politikası yok.
Ahmet'e gidiyorum lan, ben psikolojim alt üst oluyor. Adamlar var ya o ya yoldan gidiyorum ya yoldan gidiyorum. Adam yemin ediyorum var altmış yaşındaki bir tane dayıya denk geldim. Ben de gü- güldü bana, ben de zannediyorum öylesine gülüyor hani. Gittim gel gel buraya dedi. Hiç sanki böyle tanıyormuş gibi. Ben dedim herhalde bir yerden tanıyor dedim. Hani mahalle, mahalleden falan tanıyordu. Lan yanına bir gittim dedi ki Suboxone'u da varsa dedi, versene birkaç tane dedi. Parasını vereyim sana. Ben dedim dayı dedim sen.
altmış yaşında adam.
He he dedim sen ne diyorsun dayı ya dedim. Vallahi billahi dedim ben benim Suboxone'la ne işim olur dedim ya sen kafayı mı yedin dedim. Adam abi şey Bakırköy Ahmet Emin hemen girişinde ha. Bak bunlar hep dışarıda yaşanıyor. Bir de kocaman bir yer. Lan oğlum o kadar şey yapıyorsunuz millete amına. Lan hap veriyorsunuz lan. Sizin verdiğiniz zaten ilaçların hepsi uyuşturucuyla birebir oğlum. Niye millete bunları içiriyorsunuz ya?
Ya.
Yazık günah oğlum lan millete. Uyku hapları vermişler. Bir tanesini bile kullanmadım. Hayırdır ben neye kullanacağım ya? Uyku haplarını ben ne diye kullanayım? Benim beynimi yiyor zaten.
Haklısın.
Halsiz bırakıyor beni. Beni mahvediyor, bitiriyor ya.
Ya ya
Ne diye ben öyle şeyler kullanayım kendime?
Haklısın.
ya şimdi abi şöyle bir şey de var. Ya millete çıkarmışlar asgari ücreti üç milyar, değil mi? Ya düşünsene bir insanın dört beş tane çocuğu var, kız çocuğu var, küçük. Ev kirası. Bu insan nasıl üç milyarla geçinecek? Ha, o adam kafayı yemesin de kim yesin? O adam kendini uyuşturucuya vurmasın da kim vursun abi?
Evet.
Yalan mı doğru mu şimdi?
Lan bana bak o evinde var ya, özellikle o evinde oturan böyle var ya, her şey böyle var ya.
Hafiften görmeyeceksiniz.
E, hiçbir şey böyle var ya, hiç önem,
Bilmeyen burnunu sokan.
Ha, ha.
he, önemsemeyen, hiçbir şey önemsemeyen insanlar var ya, ben onları var ya yemin ediyorum ki kurban olduğum Allah'ıma havale ediyorum. İnşallah onları da var ya bak beddua etmeyeceğim ben. Neyse ben ağzımı hiçbir şey de demeyeceğim. Hani söyleyeyim.
Allah'a havale et, Allah bilir.
Aynen.
Anladın mı? Onlar öyle var ya kolay bir şekilde insanların böyle hayatlarına bakıyorlar ya, insanların böyle tertemiz duygularını böyle basit bir şekilde böyle şey yapıyorlar ya.
Ya yaşamayan bilemez.
Sana ben bir şey söyleyeyim mi? Onları var ya Allah yukarıda görüyor. Ya onlar da görecekler yani. Onlar görmezse onların çocukları görecek yani. Bir gün Allah-u Teala onlara gösterecek yani.
Bak kamerayı ver Malik'im.
İns- İnsanların böyle...
Şurada bir şey göstereceğim. Ver bana kardeşim. Çık oradan şöyle bakayım. Arkadaşlar bu arada kameraman Malik kardeşimiz. Gözlükleri de kırılmış bu arada. Şurada sokakta yatan insanları görüyor musunuz arkadaşlar? Yani sabaha karşı muhtemelen donarak ölmeyecek, ölmeyeceklerini bilemeyiz değil mi? Bak oraya biri çökmüş, birisi orada yatıyor, birisi orada yatıyor. Yani işte milyonlarca insanın gelip geçtiği caddelerde aslında sokağı yatak olarak kullanan insanların olduğunu düşünüp saygı göstermek gerekiyor. Sevgili Cino, konuşmaların ve düşünceleri için teşekkür ediyorum. Seni seviyorum.
Allah razı olsun dostum.
Allah senden razı olsun. Hacım, Allah razı olsun.
Allah razı olsun abi sana.
Seni çok
Sana da Allah razı olsun.
Ama bir şey demek istiyorum.
seviyorum.
Ama milletin böyle duygularını böyle basit bir şekilde böyle şey yapmayın. Hani insanlara ben bakıyorum böyle var ya hayalleriyle böyle oynuyor insanların böyle tertemiz duygularına böyle basit bir şekilde görüyorlar. Ulan bu insan bak sokakta kalabilir ama sen bu, bu insana böyle var ya sen basit göremezsin ya, sen buna böyle önemsiz diyemezsin yani, anladın mı?
Güzel işte. Ya vallahi etrafım sessizdir diye adamlar görmüyor.
O da insandır lan. Ben var ya şurada gördüğüm canlıya önem veriyorum lan.
Video çekiyorlar.
İnsanla aynı kefede tutuyorum.
Diyorlar.
Şurada gördüğüm hayvanı böyle insanı aynı kefede tutuyorum.
Böyle oturmuş etrafım sessiz değil diyor.
İnsanlar da biraz beynini böyle genişletsin, anladın mı? O beyinleriyle böyle böyle hiçbir yere varamazlar, anladın?
Allah razı olsun kardeşim.
O düşüncelerle hiçbir yere varılmaz, anladın?
Seni seviyorum.
Öyle yapılmaması lazım.
Seni seviyorum Cino'cum.
Eyvallah.